Yamukta orta taban uzunluğu sevgili gençler, yeni kazanımız veya yeni unutma bölümümüz bu. A B C'de bir yamuk, E ve F bulundukları kenarların orta noktası olmak üzere gençler, A B paralel C D paralel E F olur. Burada E F'ye orta taban uzunluğu denir arkadaşlar. Bakın bunu çerçeve için alacağım çünkü çok değerli burası bu bilgi. E F uzunluğu A artı C bölü ikidir. Bu şekilde bulunabilir arkadaşlar. Şunu şöyle çerçeve içine aldık. Peki hocam uygula yaparsak daha iyi oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Şuraya hemen yapalım uygulamamızı. Yine bir paralel, pardon yamuk demiş. Tabii karşı kenarı paralel diyecektim. Arkadaşlar A B C'de bir yamuk veriliyor. A B C'de yine E F tabii orta taban. Konumuz bu çünkü şu anda. Buraya yedi birim vermişler. Buraya A demişler. Buraya da B demişler. Buraya da dokuz demişler gençler. Burada ne diyelim? K diyelim. A B C'de bir yamuk. E F arkadaşlar orta taban. Verilere göre A eksi B farkı kaçtır? Sorunun orijinali bu arkadaşlar. Peki şimdi ne diyorum? Orta taban olduğuna göre bu arkadaşımız bu arkadaşımız eşit. Bu da buna eşit olmak zorunda. Peki hangi üçgenler benzer? Önce birincisi B F K üçgeni benzer olacak. B C D üçgeninden gençler. Yani şuradan bire iki oranı olacağı için. O zaman bir bölü iki eşittir yedi bölü A'dan A'yı on dört olarak zaten yakalamış oldunuz. Bunu çerçeve içine alalım. Yani size lazım olur diye şurada kullanacağım. Peki devam ediyorum. Şimdi gençler orta tabanda E F orta taban olduğu için E F orta taban, bunu da vermişler. Değil mi? Şöyle yazalım güzel güzel. Orta taban. Ne kolaylık sağlar bize bu? A artı B bölü iki eşittir. Ne olacak gençler? on altıyı verecek. Yani A artı B eşittir otuz iki. A'yı zaten on dört bulmuştunuz. A, B eşittir o zaman buradan on sekiz santimetre. Bu da cepte dursun. Siyah kalem al Nevzat ne soruyor bana? A eksi B farkını soruyor. A eksi B de buradan gençler on dört eksi on sekizden eksi dört olarak bulursunuz. Peki bir uygulama da yan tarafa yapalım. Şuraya. Yine bir tane yamuk verilmiş arkadaşlar. Biraz şöyle değişik çetrefilli bir yamuk diyelim buna.
Evet, bir tane köşegen çizmişler yamuğun. Tamam. Yine A B C'de yamuk. E, F, G, H. Buraya on iki vermişler gençler. Buraya A vermişler. Buraya da B vermişler. Neler eşitlik vermiş? Bakın şu parça bu parça eşit verilmiş. Bu da zaten bunlara eşit olarak verilmiş. Ne diyelim? A B C'de bir yamuk. C D paralel. Bunu vermem lazım. Çünkü bu önemli. H G paralel E F. O da paralel A B olmak zorunda. Verilere göre A artı B toplamını soruyor bu defa arkadaşlar. Toplamı kaçtır? Bakın sorunun orijinal halleriyle yazıyorum ki net olsun. Şimdi arkadaşlar bir kere artık direkt yazabilirim. Bakın burada önemli olan nokta şu. Şimdi bu arkadaşlar eşit, sağdakiler eşit olduğu için bunlar da eşit olmak zorunda. Yani bu parça, bu parça ve bu parça da eşit olmak zorunda gençler. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın burada şurada bire üç olacağı, oranı olacağı için gençler o zaman burası da dört olmak zorunda. Neden? bire üç orandan. Şimdi aynı mantıkta ikiye üç orandan da bakın şurada bire üç, burası dört, burası sekiz olacak o zaman. dört, sekiz, on iki diye gidiyor. Peki orta taban uzunluğunda da yapabilirsiniz ama ben şimdi şurayı sekiz diyorum. O zaman diyorum ki arkadaş o zaman e, sekiz, sekiz, on altı yani H G'nin uzunluğu eşittir dört artı A artı on ikinin yarısı olmak zorunda diye orta taban. Orta taban. Peki yazalım o zaman. H G uzunluğu zaten on altı vermişler. on altı eşittir on altı artı A bölü ikiden A'nın da on altı olduğunu görüyorsunuz zaten, on altı santimetre. Peki benzerlikten arkadaşlar bakın bu defa şuradan yürüyebilirsiniz. bire üç oranı var. O zaman diyorum ki renkli kalem yapalım onu da. bir bölü üç eşittir sekiz bölü B. Buradan B'de yirmi dört santimetre çıkıyor gençler. Artık bundan sonrası yapmayanı döverler. Ne diyor? A artı B toplamı soruyordu. on altı artı yirmi dörtten eşittir kırk santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre A B artı C D toplamı kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Bakın burada dikkat edeceğiniz nokta A, E F orta taban. O zaman ben buraya A dersem, buraya da C dersem. Neydi orta taban özelliği? Orta taban özelliğinden gençler. Yani on dört eşittir A artı C bölü iki olacak. Yani buradan A artı C eşittir yirmi sekiz santimetre olur. Bu durumda bize sorulan A B artı C D eşittir yirmi sekiz santimetre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.
Yukarıdaki verilere göre E F eşittir X kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Bakın yine orta taban uzunluğu. Çok önemli o bizim için. Yani bu parça bu parça eşit cepte. E F'ye X diyelim. A B yirmi dokuz eksi X diyelim. Çünkü toplamlar yirmi dokuz verilmiş. E F kaç santimetredir diyor. Yine arkadaşlar orta taban özelliğinden X eşit olacak yirmi dokuz eksi X ile yedinin toplamının yarısını hatırlayın. A artı C bölü iki idi. Yani iki x eşittir otuz altı eksi x oldu. Buradan üç x eşittir otuz altı gençler, x eşittir on iki santimetre olur. Bana zaten ne soruyor dikkat edecek olursanız E F'yi soruyor. Yani E F eşittir x eşittir on iki santimetre olarak bulmuş olduk. Yukarıdaki verilere göre B eksi A kaçtır diyor arkadaşlar. Zaten eşitlikleri verilmiş. D E eşittir E G eşittir G A. Aynı zamanda G F eşittir F H eşittir H B olarak verilmiş. Şimdi önce G H C D yamuğundan renkli kalem al Nevzat. Orta taban uzunluğu kullanacağım. Orta taban uzunluğundan. Yani A eşit olacak on altı artı altı bölü ikiden sevgili gençler. A eşittir buradan yirmi iki bölü ikiden on bir santimetre olarak bulduk. Bunu cebime koydum. Peki başka? Bu defa A B F E yamuğundan yine aynı mantıkta orta taban kullanacağım arkadaşlar. Renkli kalemi al. Yine Nevzat orta taban uzunluğundan. Bu defa on altı eşittir A artı B bölü iki olacak ise A artı B otuz iki santimetre arkadaşlar. Bana A'yı zaten on bir bulmuştuk. B o zaman yirmi bir santimetre olarak bulduk. Bu da cepte. Bize ne soruyor? B eksi A soruyor. Bu B eksi A farkı eşittir yirmi bir eksi on bir ise arkadaşlar B eksi A da on santimetre olarak bulmuş olursunuz. Yukarıdaki verilere göre C D eşittir X kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Bakın bir kere ne var orada? E, D, F üçgeninde Pisagor var. Pisagor teoremi. Pisagor teoreminden gençler mavi kalem al Nevzat, burası on beş, yani E F on beş santimetre. Bu cepte. Bir de gençler E F orta tabandı. Onu da renkli kalemle yapalım. Orta taban özelliğinden gençler, orta taban özelliğinden ne diyorum? on beş eşittir x artı yirmi bir bölü iki ise x artı yirmi bir eşittir otuz santimetre. Buradan x'in de dokuz santimetre olduğunu bulursunuz arkadaşlar.